Çantamda neler var? Gelin birlikte bakalım. iki bin yirmi beş ajandam, cüzdanım, genelde nakit para taşımıyorum. Türbüşon, Türkiye'de kadın olmak zor arkadaşlar. Günlük takviyelerim ve ilaçlarım, powerbank, kulaklığım, numaralı gözlüğüm, body mist, o gün kullandığım güneş gözlüğü. Şöyle takalım hatta. Bu gözlüğü çok seviyorum. Civcivli bir not defteri. Emily'nin iki yüz üç numaralı dudak kalemi ve Alix Avien'in lip gloss'u. Bunun ikisini çok seviyorum. Dudağımda da şu an bunlar var. Frudia'nın el kremi, ev anahtarlarım, arabanın yedek anahtarı, ayna, Eyüp Sabri Tuncer'in küçük kolonyası, acil durum çantası, küçük parfüm, şöyle ıslandığında büyüyen mendiller, bunları Temu'dan almıştım. Lastik toka, vazelinli parfüm, bunun tüyosunu size paylaştım. Flash bellek, çeşitli göz damlaları ve ilaçlar, uğurlu kolyem her daim benim yanımda ve son olarak mandal toka. Çantamı bitirdik. Benim çantamdakiler bu kadardı.